Bizim verdiğimiz konu var. Onu birazdan okuyacağız.
Evet. Münevver Karabulut'u gördüm de oraya takıldım.
İzinsiz belgesel isyanı. Dijital bir platformda hazırlanan Münevver Karabulut cinayeti belgeseline Karabulut ailesi tepki gösterdi. Baba Süreyya Karabulut, biri sokakta sen Münevver'in babası mısın diye sorduğunda bile değilim diyorum. Bu konuyu tamamen kapatıp uzaklaşmak isterken tekrar gündeme gelmesini istemiyoruz. Şikayetçi olacağım dedi diyor.
Böyle bir şey olamaz. Yani ailenin izni, bilgisi, tanıklığı olmadan bir belgesel hazırlanamaz.
Tabii telif hakları mevzusu da var. Bir ticari kazanç çünkü elde ediliyor.
Yani korkunç bir şey bu, temel bir kere etik ilkelerine de aykırı.
Ama belgesel yani hani burada tabii belgeseli izlemeden de yorum yapmayalım. Bir sinema filmi, bir ticari, endüstriyel maksatla mı yapıldı yoksa kadın cinayetlerinin ele alındığı bir belgesel mi yapıldı?
O hayır, belgesel de olsa.
Belgeselin de kimin yaptığını, neyin yaptığını bilmiyorum.
Ya en azından nezaketen bu kadar hassas bir konuda aileye haber vermek gerek.
Tabii öyle olur. Öyle olabilir.
Biz zaten yapıyoruz ama sizin desteğinizle daha iyi yaparız denir en azından. Yani en azından.
Olabilirdi evet.
Münevver Karabulut olayı hatırlar izleyicilerimiz. Gelmiş geçmiş kadın cinayetleri arasında en karanlığı, hakikaten en tüyler ürperticilerinden biridir, belki birincisidir.
Cem Garipoğlu. Kesinlikle. Kesinlikle. Şu ağzı dikili heykel neymiş ya? 10.500 yıllıkmış. Şanlıurfa'da Taştepeler Projesi kapsamında yürütülen Sayburç kazılarında 10.500 yıl öncesinde tarihlenen ağzı dikili bir heykel bulundu. Binlerce yıl önceki ölü gömme adetlerine dair önemli veriler sunan heykel, daha önce başka heykellerde diş olarak yorumlanan çizgilerin de dikiş olabileceğini düşündürüyormuş.
Enteresan.
İlginç.
Evet.
Yani böyle helva gibi duruyor değil mi buradan? <laughs> Hani <laughs> şekillendirmişler.
Şimdi manşete gelelim. Akdeniz yine ısınıyor.
Akdeniz.
İşte bu dün bizim bu programda manşete taşıdığımız dış basında, daha doğrusu Katimerini de senin dikkat çektiğin mesele.
Aslında Katimerini de o kadar aman aman büyük görmemişlerdi hatırlarsan.
Evet, yukarıda ama.
Böyle kenardan köşeden görüp önemli bir haber diye paylaşmıştık.
Yukarıda bir yerde.
Evet.
Evet. Güney Kıbrıs Rum kesimi adadaki Türkleri hiçe sayarak Lübnan ile münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşması imzaladı. Anlaşmaya Ankara sert çıktı. Uzmanlar Türkiye'nin bu girişimi engelleme hakkı olduğunu söyledi.
Tabii ki.
Diyor. Şu Özay'ın yaptığı haber ne?
Ama burada şu var. Bak şunu söyleyeyim. Şimdi Lübnan ne dedi hatırlarsan? Lübnan Başbakanı. Biz dedi önce Allah'a sonra Türkiye'ye güveniyoruz.
Evet.
Sonra da gidip Rum kesimiyle anlaşma yapıyorsunuz.
Ya bu işler böyledir. Buna reel politik deniyor maalesef.
Yani hayır. Tamam zaten bu işlerin böyle olmadığını iddia etmiyorum. İşte önce Allah'a sonra Türkiye'ye güveniyorsanız bundan sonra size bir sıkıntı yarattığında Güney Kıbrıs'a gidin dendiği zaman da Hiç kusura bakmayacaksınız.
Evet. Ama Türkiye buna çok ciddi...
Ama Türkiye burada tabii vicdanı öne koyan ilkeli bir siyaset yaptığı için bir taraftan, diplomasiyi daha doğrusu böyle geliştirdiği için, çünkü orada olanlar insan. Hani başbakanın yaptığı bir hamle yüzünden o vatandaşın kabahatinin olduğunu düşünmüyorum ki Türkiye de böyle düşünmüyor.
Hayır şimdi Ferhat, bir de şöyle bir şey.
Müdahale edilecekse yani bir barışa müdahale eder anlamında.
Ya şimdi Lübnan diye bir devlet de facto olarak yok.
Yok zaten. Evet. Yok zaten.
Yani dolayısıyla büyük bir boşluk var orada.
Tabii.
Özellikle de Hizbullah'ın çok ciddi yara almasıyla birlikte orada Hizbullah yani bir şekilde adı konulmamış yönetimdeydi.
Hizbullah zaten yönetiyordu orayı.
Şimdi Hizbullah ciddi İsrail şey yapınca, zayıflatınca, darbe vurunca orada zaten büyüyen yani siyasi boşluk iyice devleşti. O yüzden kağıttan kaplan bile değil, yani kağıt bile yok ortada. Ha, bir kağıt var yani Lübnan.
Kaplan bile değil. Hayır, kağıttan kaplan bile değil.
Bak bu çok ciddi bir sıkıntı. Evet, yani Orta Doğu'da Lübnan meselesi başka konuları da tetikleyecek şekilde aslında orada çürük diş gibi duruyor.
Çok önemli aslında. Çok önemli biliyor musun? Yani o İsrail'in bu saldırgan, azgın tutumuna karşı Orta Doğu'daki ülkelerin toprak bütünlüğünü muhafaza etmesi, olabildiğince istikrarı sağlayabilmesi çok kıymetliyken Lübnan'ın şu derbeder pozisyonu, gerçekten keşmekeş hali çok ciddi soru işaretlerini beraberinde getiriyor.
Çok çok kötü. Yani bir tamamen vekalet savaşları alanı Lübnan.
Ciddi de bir tehdit. Evet.
Yani İran'la İsrail'in. Bu arada İran'da çok ilginç tartışmalar var. Bugün yabancı basında bakacağız.
Evet.
Şimdi adalet Filistin'e borcumuz diyor. Cumhurbaşkanı dün önemli bir konuşma yaptı.
Evet.
Papa'ya da çağrıda bulundu.
Bu
Ayrışma değil zenginlik diyor Gazze üzerinden. Orada vurulan Katolik kilisesini de işaret etti Cumhurbaşkanı. Burada onun haberini yapmış Papa ziyareti.
arada Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi'nde, Millet Kütüphanesi'nde yapıldı biliyorsun tören. Ve orayı gezdim mi bilmiyorum.
Evet, çok güzel.
İnanılmaz güzel ve çok büyük, müthiş bir kütüphane.
Müthiş bir kütüphane yapmışlar.
Ve üzerinde de Alak suresinden bir ayet var. İşte oku şeklinde. Ve bunun daha İkra, İkra bismi rabbikellezi halak.
Oku İkra'ydı değil mi?
Böyle devam eder. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman da o mesajların da dünyaya buradan Millet Kütüphanesi'nden veriliyor olması gerçekten anlamlıydı diye düşünüyorum.
Evet, devam edelim istersen. Takvime geçelim. Milliyet'te çok oyalandık.
Evet.
5 kıtaya Gazze mesajı yine burada Papa'yı vermiş manşetten Cumhurbaşkanı'yla buluşmasını. Filistin'e adalet borcumuz var Cumhurbaşkanı'nın sözleri. Aşağıda Ekrem İmamoğlu rüşvet güzergahı diyor. İBB iddianamesinden
Murat Ongun, Hüseyin Köksal, Necati Özkan, Murat Kapki ve Fatih Keleş Beylikdüzü'ndeki restoranda buluşurdu diyor.
buluştu, buluşurdu.
Bir dakika. Bir dakika.
Beylikdüzü'ndeki restoranda buluştu. Bir dakika.
Evet. Bu Beylikdüzü'ndeki restoranı kim söyledi Nagehan?
Hangi restoran? Sen mi?
Şurada tam bu koltukta otururken Ferhat Murat ifade etmişti. Peki Özgür Özel ne yaptı? Ferhat Murat o koltukta otururken o söylediği cümleleri geçen salı grup toplantısına gösterip yalan diye damga vurdu. Şimdi bu haber nereden yapılıyor?
İddianamede var demek.
Ya işte yok diyor deyip insanları kandırıyorlar.
Evet.
Artı beklesin.
Ama Özgür Özel'e göre zaten iddianamedekilere de karşı çıkıyor.
Bak ama şöyle iddianamede yok yalan söylüyor diye yaftaladılar.
Ha, doğru. Bir kere ben şunu söyleyeyim Ferhat.
Tamam mı?
Görüşüm, gazetecilerin görüşü ne olursa olsun. Siyasetçiler, hangi siyasi görüşten olurlarsa olsunlar gazetecileri hedefe koyamazlar. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
İlk defa yaşanan bir şey değil.
Bu çok ayıp bir şey.
Doğru.
Özgür Özel'in seni hedefe koymasını çok yanlış buluyorum. Başka gazetecilere de yapıyor bunu. Hangi siyasetçi? Ya memlekette en kolay hedef gazeteciler. Hayda, herkes gazeteciye vuruyor.
Ya koysun, çok problem değil. Mesele şu.
Hayır, problem. Gazetecilerin hedef gösterilmemesi gerekir.
İnsanları kandırması. Bak biz Nagehan, şimdi yorumcu kimliğimiz var. Belki bakış açımıza göre kendi zaviyemizden yorumlar yapabiliriz. Bu başka bir mesele. Ama gazeteci kimliğimizde sırf bakış açımıza göre, ideolojimize göre, yaklaşımımıza göre olan haberi çarpıtıp veremeyiz. Bak bu ilkesel bir, değil mi? Gazetecilik kuralıdır.
Evet. Yalan haber yapamayız yani.
Teyit edersin. Ya yalan haber yapmak evet gazeteciliğin itibarını da sarsan ve o gazetecileri de itibarsızlaştıran bir meseledir. Şimdi ben bu iddianame meselesini 19 Mart'tan bu yana birçok konuyu, işte kapasite AVM'ye 5 milyon euro rüşvet talebini, Kiptaş'taki yolsuzlukları, skandalları, bu meseleyi, birçok konuyu yazdım, konuştum ekranlarda ve benim teyit etmeden konuştuğum ve azami dikkatle yaklaştığımı izleyicilerimiz iddianameyi yakından takip etmişse görmüştür. Ama birilerini zaten teknikleri şu, şahsı itibarsızlaştır ki söylediği de itibarsızlaşsın mantığını çok sık uyguluyorlar. Sadece bu meselede değil, yani 19 Mart öncesinde de defalarca yaptılar. Şu an cezaevinde bulunan Murat Ongun ve avanesi bunu çok fazla yaptı. Benden misin, değil misin?